Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oynuyorum. Şuradan istek yolladım. Şuradan hazineden altın ve nektar topladım. Bu arada taş almak istiyorsanız nasıl taş biriktirilir onu da göstereceğim şimdi. Bu çalıyı mesela nektar vererek bunu kaldıracağım mesela. Bu arada şu çalışanlar da olmasa bile bu kendiliğinden kalkıyor. Yani işçi gelirse gelir, gelmezse de gene de kalkıyor bu. Saniyelik kalkıyor. Tek yapmanız gereken nektar vermeniz gerekiyor. Nektar verdiğiniz sürece buradaki çalı, ağaç falan oluyor. Onlar kalkıyor. Bunu söylemek istedim ve göstermek istedim. Bu arada hangi köye saldıracağım hakkında şu an düşünüyorum. Açıklık bir yer bulursam oradan yenmeye çalışacağım. Oraya saldıracağım. Burası olmaz çünkü burada tuzak kurmuş olabilir. Açıklık alanlara da güvenmeyin. Çünkü açıklık alana da tuzak kurabiliyor. O yüzden stratejinizi iyi yapın. Stratejiniz iyi olursa kazanma olasılığınız da yüksek olur. Şu an kartal topu bozukmuş. Bu güzel. Buraya rahat bir şekilde saldırabiliriz. Fazla geliştirmemiş bir de köyünü. O yüzden rahatız. Oh maşallah. Okçu kraliçe de görünmez olabiliyor. Daha önceki videoda da göstermiştim. Kralda da öfke büyüsü özelliği var. Onu kullanarak etrafındaki şeyleri kırıp geçebiliyor. Duvar falan varsa onları kırıp geçiyor. Şimdi şunları yıkacak. Dikkat edin çocuklar. Hop. Kır artık şurayı.
Hadi Pekkalar, süpersiniz. Evet, bu bizde. Burayı yerle bir ettik. Kazandık varsayıyorum. Bu arada yeni gelen şeyi de göstermiştim ya. Sınırlı sayıda etkinliği göstermiştim ya. Onu da yapmayı unutmayın. Eğer Clash of Clans oynuyorsanız. Bu arada aşağıdan da like atarsanız sevinirim. Yeni attığım iki videoya da like atarsanız efsane olur. Evet, bunu bitirdim. Şimdi sıra bunda. Bu arada taşım az kaldı. Burada ne diyor? Bu kademeyi açmak için en az %75 yıkıma ulaş diyor. Buradan da artı %20 verecek. Böyle ilerledikçe ışıltılı cevher verecek. Daha önceki videoda bahsetmiştim bundan. Söylemiştim. Burada taş deniyor. Şu yeşil şeyin adı taş. Brawl Stars'ta da elmas deniyor. Bildiğiniz gibi. Yani elmas deniyor Brawl Stars'tayken şu yeşil taşa. Buradayken de taş deniyor. Bu arada bunun 3 gün 16 saat sonra büyüyecek bu da. Tamamlanacak. O zaman da o elektro ateş atan büyücü olacak. O da savaşçılar arasında olacak. Ben bu sefer barbar alacağım. Bu arada savaşmadan önce bunları şey yapın. Bunları toplayın. Bunları böyle şey yapmazsanız eğitim alanını doldurmak için bunları şey yapın. Böyle ekleyin kışlada. Eklemezseniz kamp kısmında olmaz. Aynı zamanda savaşamazsınız da. O yüzden karakterleri şey yapın orada. Kışta da ekleyin. Daha çok ekleyin. Alana kadar ekleyin. Alandan fazlası kabul olmuyor. Siz savaşı bitirdikten sonra gene aktif oluyor. O gene kamp kısmında oluyor böyle. Döngü gibi şey oluyor. Siz savaştınız, bitirdiniz. O anda şey oluyor. Savaşçılar kamp kısmında oluyor. Ondan sonra şey oluyor işte. Savaşa hazır oluyor. Anladığınız gibi. Yeni gelen arkadaşlara da teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Hop, süper. Please like video to subscribe channel. İngilizce söyledim şey için. Bazı arkadaşlar anlaması için. Hani yeni gelen yabancı arkadaşlar varsa anlamaları için şey yaptım. Söylemek istedim İngilizce. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Welcome. Welcome to channel. Evet. Saldır, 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 saldır. Oha. Bir anda oraya fırladı. Hayır, cadı. Cadı öldü ya, tüh. Bu arada bunun adı da savaş helikopteri. Onun adı da.
Şimdi şu nektar lazım. Bayağı bir azaldı ya. Neyse, şuradan da saat kulesini aktif edeyim. Ki inşaat çabuk bitsin. Şuradaki geliştirme çabuk bitsin. 7 saat 48 dakika sonra bitecek. 47 dakika kaldı. Şuradan. Bu arada dediğim gibi Sprunki videosunu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ki ben de diğer modlarını deneyebileyim. Oradan da size göstermiş olurum. Ayrıca bu Brawl Stars videosu ve Clash of Clans videolarına da like atın. Bana da destek olmuş olursunuz. Destek olmak istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız efsane olur. Hop, süper. Haha, onları fakeledik. Şimdi şuraya da efsane bir saldırı yaparsa çok iyi. Göm. Orayı açtık, güzel oldu. Şimdi saldır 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 saldır. Tamam tamam tamam, koş koş koş. Bu arada burayı parçalarsanız, inşaatçı binasını da yok ederseniz böyle küçük robotlar çıkıyor. Tabi geliştirdiğinizde böyle oluyor. Geliştirmezseniz şey çıkmıyor. O gördüğünüz robotlar çıkmıyor. Sadece 7, 8 ve 9. seviyedeki inşaatçı üstünde çıkıyor. Böyle ödülü aldım şu an. Otto'nun karakolu diyor. Bunu geliştirmeniz lazım.
Bunu da söyledikten sonra videoya, dediğim gibi videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız ve bildirimleri de açıp tüm yaparsanız çok iyi olur. Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Bay bay. Dislike video to subscribe channel. Bunu da söyledikten sonra bye.